Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bıçak topu oynayacağız. Oyunu bulmak için uğraşmadım aslında. Ama yine de ben diyorum ki acaba ne videosu çeksem lan diyorum. Ondan dolayı şunu alalım. Ondan dolayı birazcık video atmadım son günlerde. Neyse devam edelim. Bu ne lan? Oğlum bu ne siyah <laughs> beyaz kız? Şuraya vıtıf yazalım. Bunlar 15 yaşında ya. Ben de 15 yaşındayım. Ondan dolayı bu varlıkların mesajını görebiliyorum. <laughs> Ağzımda dokuma var. Ondan dolayı arada bir konuşmuyorum. Alalım ve şimdi seviyor. Ya neyden bahsediyorsunuz tam olarak? Anlamadım. Neyden <laughs> bahsediyor bunlar? Hı. Şunları izleyek şöyle. Ne kadar da iyi oynuyor ya. Karıya <laughs> bak, çok iyi oynuyor. Oha lan, çok iyi oynuyor. Diğerine bakalım. Pulum. Pulum kazandı. Oha. <laughs> Cennet olsun. Evet. Bunu ben oynamak istiyorum. Ya cidden mi? Ciddi olamazsınız. <laughs> Ben gidiyorum. Uy. Görünmez olalım da izleyek insanları. Böyle çipsimden bir parça alayım. Om. Oha lan, görünmezliğin bittiğinde oldu.
Sıra bana gelsin Allah'ım lütfen. Oh be. Görünmez olmak çok iyi bir şey. <laughs> Çok iyi de tam oturdu ya. Tam oturdu var ya adam öldürünce. Hmm. Cipsin tadı çok iyiymiş lan. Bak şimdi sıra bana gelecek. Hı. İyi. Bu pek iyi benim için. En kötü zamanda sıra bana gelir şimdi. Oh! Artık sıra bana gelmez. Hı. Bunlar çok pro oynuyor. Oha, hayvan herifler. Dur. Yeteneklerden şey olalım. Hmm. Bunu al. Hı hı. Bunu takalım. Patlamalarımızda yeşil şeyi takalım. Yeşil bir kılıç giyelim. Başka var mı yeşil? Ha, yokmuş. Aman neyse. Kendimiz olandan giyek. Ne giysem ki, hepsi de çok iyi bunların. Al sana Ezgi. Bu da iyi ya. Bunu takım. Hı. Bu çok iyi. Hı. Abo, sıra bana gelecek. Şimdi iyi izle.
Oh, iyi olmadı. Oha, hayvan herifler ya. Döndürebiliyoruz mu? Yok. Bunlar ne? Nasıl mevcut değil lan? Ya bu ne? Neyse biz alıştırma yapalım şu an. Heh. Oha hayvan herif. Dur ya. Bence eğitim moduna gidelim. Klasik lan. Hı. Lan. <coughs> Pekala. Şimdi birazcık alıştırma yapalım, sonra oynayalım. Abo benden başlıyor bir de. Kolaydan başladık. Yay. Pekala. Merhaba. Abo. Tam da dibime koymuşlar boss'u. Birazdan zor. Ah, zor diyorum. Birazcık medium mod yapacağım, yani orta. Ölünce ama. Abo benden başlıyor.
Abo öldük. Şimdi şey yapalım. Normal yani. Orta. En sonunda imkansız yapacağız. Öldüm ya. Uzman yapalım. Heh. <laughs> Çok eğlenceli. Oha ya, çok zormuş. Dur. Farklı şey yapalım dur. Dur. Geri dönün. Bu arada videoları son günlerde biraz zor atıyorum. Ama sizden de abone olmanızı istemiyorum. Yani siz kendi isteğinizle abone olun diye. Yoksa ben sizi zorlayarak abone edemem. Dedim ve öldü. <laughs> Ne? Oha. AFK kalalım bir. Öldüm ya. Görevler 7 oyuncuyu yen. Ne? Gidelim ya. Ya. Kapatsak. Hı. Oyun süresi ödülümüz. Ya daha 5 dakika mı olmadı? Bu kim oğlum? Catnap çok şüpheli.
Bunlar ne ya? Şöyle yapalım. Heh. Bunu ben kullanmak istiyorum. Ben istiyorum. Bu kim oğlum? Hı. Ne oluyor oğlum? Pasife derken pasife ne demek lan? Pasif herhalde diye okunuyor. <laughs> Çok iyi oldu. Hı. Doğam öldü. Oha lan. Şans kullandım. Öldü. <laughs> Neyse. En azından sona kalan ikinci kişiyim. Bu arada diğer videomda Steal Brainrot çekeceğim. Yani bugün. Bugün Steal Brainrot videosu çekeceğim bu arada. Update var. Ondan dolayı. Ve update'de daha eğlenceli olur diye yapacağım. Şu şans şeyine bayılıyorum. Toto öldü. <laughs> Toto derken yani şey anlamında değil. Kötü anlamda değil yani. Ben Toto diye bir lakap buldum ondan dolayı. Öyle diyorum bazı <laughs> sinirlendiğim insanlara. Sıra ne zaman bana gelecek? Oy, son anda.
Öldün artık. Ben biliyordum bunu hocam. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? <laughs> Neyse. Dur. Takas yapak. Kimle yapak? Gönder. Rastgele insanlar takas yapıyoruz gün bir. Kabul etmedi la. Lan oha, kazandı adam. Bu ne oğlum, ben miyim bu? AFK dünyası mı? Bir bakalım, kötüyse eğer döneriz. Bence yapmayalım. Bence oyunda bu kadardı. Sizi seviyorum arkadaşlar. Oyun bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça